Evet arkadaşlar, bugünkü tecvid dersimizde idgam-ı meal gunne, idgam-ı bila gunne ve idgam-ı misleyn kaidelerini göreceğiz. Bunların okunuşları, özellikleri nasıl olduğunu önce tanıtımlarını yapıp daha sonra da örnek üzerinde inceleyerek konuyu anlamaya çalışacağız. Bakalım. Sıradaki tecvidimiz dediğim gibi idgam meal gunne. Başlıkta birkaç tane şey geçti. Birincisi idgam diye bir şey geçti. İkincisi de meal gunne, yani gunne diye bir şey var. Bunları şimdi tariflerini yaptıktan sonra bu kaidenin nasıl olduğunu örnekler üzerinde bakalım tekrardan. Şimdi tenvin veyahut da sakin nundan sonra bizim kodlama olarak yemnu harfleri diye kodladığımız ama kodlamaya ihtiyaç duymazsanız ya, mim, nun, vav harflerinden herhangi birisi tenvin veyahut da sakin nundan sonra gelirse bu tecvidimizin adı idgam-ı meal gunne olur. Tenvin veyahut da sakin nundan sonra yemnu yani ya, mim, nun ve vav harflerinden herhangi birisi gelirse idgam-ı meal gunne olur. Peki idgam nedir? Bakalım hemen idgamın tarifine bakalım. İki harfi şeddeli bir harf halinde okumaya denir. Ya da bunu şöyle de tarif edebiliriz. Bir harfi kendisinden sonra gelen diğer bir harfte gizleme. Kendisinden sonraki gelen harfte gizlemeye de idgam denir. Peki bu idgam gunne ile olursa ne olur? Burundan yani genizden gelen nun sesine idgam denir. Şimdi örnekte yaptığımızda nasıl olduğunu göreceğiz. Şimdi örneğimizi inceleyelim. İlk örneğimiz hayran yarahu. Bakıyorum. Öncelikle hayran kelimesinde ra'da ne var? İki üstün. Yani tenvinimiz var. Zaten tanımdaki neydi? Tenvin veyahut da sakin nundan sonra gelmesi gerekiyordu. Tenvin var. Peki tenvinden sonra hangi harfim var? Bakıyorum ya harfi gelmiş. Bu idgam meal gunne harflerinden birisi. O zaman yarahu diye şuradaki tenvinden sonra ya geldiği için buranın tecvid kaidesinin adı idgam-ı meal gunne olmuş olur. Okurken de genizden yani burundan gelen sesi de verebilmem gerekiyor. Çünkü gunneli bir idgamdan bahsediyorum. Okuyalım. Hayran yara. Yani burnumdan o nun sesini hayray, hayray yara gibi hayray yarahu, hayray yarahu şeklinde genizli bir şekilde okumam gerekiyor. Yani genizden gunneli bir şekilde okumam gerekiyor.
Peki bir sonraki örneğimizde ne var? Tenvin var. Görüyorsunuz lam harfinde tenvin var. Kendisinden sonra idgam harfleri olan mim harfi gelmiş. Peki fadlam, fadlen minallahi şeklinde yazılmış. Peki nasıl okuyacağız? Fadlen minallahi, fadlen minallahi şeklinde gunneli bir şekilde okuyorum. Peki diğer bir örneğimde ise ilk iki örneğimde tenvinden sonra demişti. Bu örnekte ise sakin nun var. Bakın. Zaten ben tanımlamamı yaparken ne demiştim? Tenvin veyahut da sakin nundan sonra. Bakıyorum sakin nunum gelmiş. Peki sakin nundan sonra ne gelmesi gerekiyordu? Ya, mim, nun ya da vav harflerinin herhangi birisi geliyordu. Peki bakıyorum gelmiş mi? Sakin nunum burada gelmiş. Sonraki kelimenin başında ya harfi gelmiş. İdgam meal gunne harflerinden ya harfi gelmiş. O zaman bu tecvid kaidesinin adı ne olur? İdgam meal gunne olur. Okurken neye dikkat etmem gerekiyor? Genzimden ses vermeme dikkat etmem gerekiyor. Onun sesini genizden verebilmem lazım. Peki okuyalım, nasıl okuyacağız? Ve men ya'mel ve men ya'mel şeklinde okunur. Peki devam edelim. Bu idgam meal neydi? Şimdi idgam bila gunne. İdgam-ı bila gunnenin idgam meal gunneden farkı nedir? Sesin idgam yapılırken genizden verilmemesi. Çünkü neden? İdgam meal gunnede ne vardı? Hemen hatırlayalım tekrar. Ne demiştik? İdgam yapılırken genizden yani burundan nun sesinin verilmesiydi gunne. Meal gunne demek yani gunne ile beraber, genizden beraber idgamın yapılmasıydı. Burada ise idgamı bila gunnede ise genizden bir ses verilmiyor. Yani gunne yapılmayacak. Peki tarifi nasıl? Tenvin veyahut da sakin nundan sonra lam harfinin ya da ra harfinin gelmesiyle olan tecvite ne deniyor? İdgamı bila gunne deniyor. Dikkat edilmesi gereken şey tekrar şu, hatırlatıyorum. Ses genizden gelmeden şeddeli bir şekilde okunacak. Burası önemli. Tenvin veyahut da sakin nundan sonra lam ra harflerinden birisi gelirse idgamı bila gunne olur ve genizden ses getirilmeden şedde ile okunulur. Peki örneğe bakalım. Gafurun kelimesi var. Bir de rahimun kelimesi var. Ve bu kelimeler peş peşe gelmiş. Ama gafurun kelimesinde gördüğünüz gibi ne var? Tenvin. Yani iki ötre dediğimiz tenvin var. Şu an burada iki ötre. Rahim kelimesi ise ra harfiyle başlamış. Peki benim tanımımda ne vardı? Tenvin veyahut da sakinundan sonra lam ya da Ra harflerinden birisi gelirse idgam-ı bila gunne oluyordu ve sesi de genizden vermiyorum. Bakıyorum tenvin var. Sonraki kelimenin başında da ra var. O zaman diyorum ki bu idgam bila gunne olur. Bunu ben şeddeleyerek okumam lazım. Dikkat etmem gereken şey okuyuştayken gunneyi yapmamak. Peki örnek üzerinde okuyalım. Gafurur Rahim. Gafurur Rahim. Ra'yı ne yapıyorum? Sanki şedde varmış gibi idgam yaparak, gunne yapmayarak şeddeli bir şekilde okuyorum. Diğer bir örneğim ise Hüden lil müttegine. Hüden kelimesinde ne var? İki üstün var. Yani aynı şekilde tenvin var. Lil müttegine de ise bilagunne harflerinden lam harfi var. Zaten iki harfim vardı. Lam ve ra harfiydi. Burada lam harfi var. Tenvinden sonra gelmiş. O zaman ne olacak? Tenvinden sonraki gelen bu lam harfi idgam yapılarak okunacak ama gunne yapmamaya dikkat edeceğim. Peki okuyalım. Nasıl okuyacağız? Hüdellil müttegine, hüdellil, hüdellil. Burası önemli. Hüdellil, şedde yapıyorum ama idgam yapmıyorum. Şedde yapıyorum ama gunne yapmıyorum. Hüdellil müttegine şeklinde telaffuz ediyorum. Peki diğer bir örneğimde ise bu sefer ne var? Sakin nun var. Sakin nundan sonra demiştim. Sakin nun var. Peki ne gelmiş? Ra harfi gelmiş. Peki okuyalım. Nasıl okuyacağız? Şeddeli bir şekilde, gunnesiz bir şekilde okuyacağız. Mir rabbihim, mir rabbihim şeklinde okunur. Peki idgam-ı meal gunne, bila gunne bu. Şimdi idgam-ı misleyinden devam edelim. İdgam-ı misleyn zaten biz hani misil kelimesini biraz kullanıyoruz. Zihnimizde orada kalabilir. Misil ne demek? Bir şeyin benzeri. Yani bir şeye benzeyen, aynısı, tıpkısı gibi şeyler de kullanıyoruz. İdgam misleyn ise yani birbirine benzeyen iki harfin birbirine idgam yapılarak okunması demek. Peki tarifini bir bakalım. Ne diyor? Mahreçleri ve sıfatları aynı olan iki harfin. Neleri aynıymış? Mahreç ve sıfatları olan aynı olan iki harfin yan yana gelmesi ama ne şartı var? Birincisinin sakin, ikincisinin harekeli olma şartı var. Burası önemli. Birincisi yani mahreç ve sıfatları aynı olan. Mahreç ve sıfatları aynı olan iki harf yan yana gelecek. Birincisi sakin olacak. İkincisi ise harekeli olacak. O zaman ne olur? Birinci olan harfim yani ilk gelen harfim ikinci harfimle ne olur? İdgam edilir. Yani o harf ona eklenerek, katılarak okunur.
İşte bu idgama ne denir? İdgamı misleyn. Peki niye misil demiştik? Çünkü mahreç ve sıfatlar aynı. Yani birbirinin misli. Biz misil kelimesini kullanıyoruz zaten. Birbirinin benzeri, misli, aynısı gibi. Mahreçleri ve sıfatları aynı olan iki harfin birincisi sakin, ikincisi harekeli olmak şartıyla yan yana gelirlerse bu idgama idgam-ı misleyn denir. O zaman ne olur? Peki birinci harf ikinci harfe katılmıştı. Yani idgam yapılmıştı. O zaman bu durumda sanki iki harf şeddeli tek harfmiş gibi okunur. Örneğe bakalım, daha iyi anlaşılır. Zehebe. Şimdi iz ayrı bir kelime. Zehebe ayrı bir kelime. Ama okurken bakıyorum mahreçleri ve sıfatları ikisi de misil olan, yani aynı olan iki harfim. Dolayısıyla buradaki birincisi sakin, ikincisi ise nedir? Harekelidir. Okurken nasıl yapmam gerekiyor? Birincisini ikincisini ekleyerek sanki bir tane harf varmış gibi şeddeli okumam lazım. Peki okuyalım, nasıl okuyacağız? İzzehebe, izzehebe şeklinde okunur. Peki bakalım. İkinci örneğimde ise kul var, bir de len var. Birinci harfim nedir? Lam harfi. İkinci harfim de lam harfi. Birinci harfim sakin, ikincisi harekeli olduğundan dolayı kul len. Birinci harfim lam olan harfim. Kuldeki burası sakin, lendeki ise üstün harekeli var. Dolayısıyla burada ne yapmam lazım? İdgam yapmam lazım. Ama mahreçler aynı olduğundan dolayı bu idgama idgam misleyn deniyor. Ve tek harf olarak şeddeli bir şekilde okunur. Nasıl? Kullen, kullen şeklinde şeddeli bir şekilde okunur. Diğer bir örneğim ise min nari kelimesi. Bakıyorum nun harfi, yani birinci mindeki şuradaki nun harfi sakin, hareketsiz. Cezimle harekeli, yani sakin demek o demek. İkincisi narin kelimesi. Bu da nedir? Harekelidir. Ve mahreç ve sıfatlar aynı olduğuna göre bu idgam-ı misleyindir. O halde birbirine idgam yapılarak şeddeli bir şekilde okumam lazım. Okuyalım. Minnari, minnari şeklinde okunur. Peki son örneğimde ise aleyhim müsade.
Peki aleyhim derken ne var? Sakin mim var. Müsade derken harekeli bir mim var. Yani sıfatları ve mahreçleri aynı olan iki harf, birincisi sakin, ikincisi harekeli olarak yan yana gelmişler. O zaman bu tecvidin adı idgam-ı misleyn olur ve birbirine idgam yapılarak okunur. Nasıl okuyacağım? Şöyle aleyhim sade, aleyhim sade şeklinde okunur. Evet, bugünkü dersimizde de idgam meal gunne, idgam-ı bila gunne ve idgam-ı misleyn kaidelerini gördük. Örnekler üzerinde inceledik. Bundan sonraki dersimizde kalan tecvid kaideleriyle devam edeceğiz.